Merhaba arkadaşlar, ben Murat Manduz. Kaldığımız yerden şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi yolluk sistemimizi çizelim arkadaşlar. Şu bölgede şu an dişi çeliğimiz, dişi hami ve dişi plakamız bulunmaktadır. Şu yüzey şu yüzeyine referans alarak şimdi şöyle bir şey sorabilirsiniz. Neden erkek çeliği değil de dişi çeliği yolluk sistemi yapıyoruz? Erkek çeliği de yolluk sistemi gerçekleştirebilir. Ama bizim bu sistemimiz şu bölgedeki açıklık değerleri ve şu farklar, daha doğrusu numunemizin değerine göre, numunemizin boyutuna göre ve numunemizin formuna göre yolu her halükarda bizim dişi çeliğe yapmamız daha uygun olacaktır. Çünkü erkek çelik bölümünde, erkek çeliği size göstermek istiyorum. Şu şekilde yolluk katının şu bölgelere dağılım sağlayabilmesi için devam edemeyiz bu bölgelere. Yani plastik malzemenin akışını sağlamak için bu bölgelere dağılım işlemi gerçekleştiremeyiz. Bunun için arkadaşlar bu nedenden dolayıdır ki biz dişi çeliği kullanıyoruz. Şimdi arkadaşlar şu şekilde sketch'imi aldım dişi çelik üzerinde ve şu şekilde görmüş olduğunuz gibi yuva komutunu kullanarak şöyle şu şekilde arkadaşlar üçlük belli mesafesi olan örnek olarak 60 diyelim biz buna. Ve sketch'i onayladım. Tekrardan komuta giriyorum. Objeleri dönüştür komutunu kullanarak bu seçimleri tekrardan yapıyorum. Ve tekrardan bunu onayladım. Ondan sonra bunun orta bölgesine, orta noktasına bir eksen çizgisi atalım. Ve bunları arkadaşlar şöyle bu şekilde gizleyelim. Döndürme komutunu kullanarak şu bölgeyi döndürme işlemi gerçekleştirerek sağladım. Bundan sonraki aşamamız ise arkadaşlar şu noktaları birleştirerek tekrardan sketch'ten çıktık ve tekrardan yuva komutuna giriyorum. Orta noktası için şöyle yap, pardon, merkez noktasını alıyoruz buradan arkadaşlar şu şekilde. Bunu da 3 yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu aradaki boşluğu 1 mm bırakıyorum. 1 mm. Burada CNC işlemi merkezinde 3 eksende işlemi gerçekleştirilirken bu bölgeler tamamen işleyecektir ve net bir şekilde bu bölgeleri çıkaracaktır. Burada dikkat edilmesi gereken yolu net bir şekilde çizip bunu kemi aktırarak CNC işlemi merkezinde işlemektir aslında. Şu şekilde bu hatları çiziyorum arkadaşlar ve tekrardan unsurlardan döndürerek kesme komutuna girip ve bunu onaylıyorum. Arkadaşlar şimdi bunları gizliyorum ben. Şunu da gizliyorum. Şunu da gizleyelim. Yolumuzu arkadaşlar şu şekilde vereceğiz. Şu nokta, şu Dairemizin şu orta noktasından itibaren, yani şu orta noktadan şuraya vereceğiz arkadaşlar. Açılı bir şekilde şu noktaya vereceğiz. Yani deliğin patlatmasını şu bölgelere de verebiliriz ama burada çapak yapmasını istemediğimiz için arkadaşlar şuradan buraya vermek istiyorum ben. Şuraya vereceğim ben. Aynı şekilde arkadaşlar diğer şu noktamız için de aynı sistem geçerli ve burada da aynı işlemleri yapacağız. Buradan aynalama komutuna girerek aynalanacak unsurlar, çünkü bunlar birbirine göre simetriktir zaten arkadaşlar. Bunları aynalamıştık. Aynaladığımız için herhangi bir şey değiştirmemize gerek yoktur ve ölçüde oynamamıza gerek yoktur arkadaşlar. Bunu da yaptık arkadaşlar. Şimdi yolumuzu da çizmiş olduk. Bundan sonraki aşamamız ise arkadaşlar dişi plakamızın arka bölgesine arkadaşlar burada da çizeceğimiz şey ise arkadaşlar flanş. Kalıp flanşı çizeceğiz. Şimdi burada kalıp flanşımız 80 olması yeterlidir. Zaten kalıp flanşlarımız şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Standart halinde olanlar da mevcuttur. Ek olarak bunları özel isteğe göre de temin edebiliyorsunuz. Sipariş verebiliyorsunuz. 80'lik var. 100'lük standart ürünleri size söylüyorum. 80'lik kalıp flanşı, 100'lük kalıp flanşı, 125, 150, 160, 175'lik kalıp flanşlar vardır. Bunların arkadaşlar kalınlık değerleri 10'a 20, 10'a 20 arasında değişmektedir. Hepsinde aynı. Orta bölgesindeki delik çapı zaten 28'liktir. Çünkü yolluk koymuş olduğumuz yolluğun delik çapına göre ayarlanmıştır bu arkadaşlar. Ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Dış bölgeye 10 mm veriyorum ve ters yöne de örnek olarak bunlar standart halinde üretildiği için ben standart bir eleman şu an ben de kullanıyorum. Alt bölgede 5 veriyorum. Bunu sonucu birleştirme menüsünü kapatarak ve bunu onayladım arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar girinti komutuyla şu çelikten bunu çıkarıyorum arkadaşlar. Çünkü bu bölgenin formunu alabilmesi için çıkardım bunu. Şimdi arkadaşlar bunu tekrardan izole ediyorum ve şu noktayı referans alarak dik alıyorum ve buraya sketch açtım. Şu noktayı 28 mm'lik çapa göre delme işlemi uygulayacağım burada. 28'lik çapa göre delme işlemi uyguladık ve burada şu noktalarda havşalar mevcut arkadaşlar. Şimdi yüksekliğimiz ne kadar oldu arkadaşlar? 15 değil mi? 15, 45 derecelik açı. Açısıyla değiştirebilirsiniz. Açısıyla oynayabilirsiniz. Bunun bu şey, zaten standart olarak şu an üretmemiz için bu şekilde olması gerekir arkadaşlar. Açı değerini değiştirebilirsiniz. Bu bir özel üretim olur. Standart halinde biz kullanalım bunu şimdi arkadaşlar.
Şimdi kalıp flanşımızı oluşturduk. Kalıp flanşımızın dişi arka plaka bağlı olması gerekmektedir. Bunu 4 tane vida ile bunları birbirine bağlantı işlemi gerçekleştirdik ve bağlantılarını burada sağlıyoruz arkadaşlar. Şurada 70 mm çapına sahip orta bir merkez nokta alıyorum ben. Daire alıyorum daha doğrusu. Şöyle yapalım, bunu da eksen çizgisine dönüştürelim. Bunu metrik 4 ile ben bağlamak, metrik 5 ile bağlamak istiyorum arkadaşlar. Metrik 5'in matkap çapı 4.2'dir. 4.2 ile delme işlemi gerçekleştireceğiz burada. Şimdi 4 tane yapıyorum. Bunu merkeze doğru çekerek bunu onaylıyorum ve tekrar unsurlardan ekstrüzyona kes komutuna giriyorum. Tümünden delme işlemi uyguluyorum. Şimdi arkadaşlar bizim aslında şu an burada alt plakayla şu an bizim işimiz bitti. Bizim için önemli olan şu an bu. Burada işlem yapacağımız için bunu tekrardan açıyorum ben. Şurada arkadaşlar şöyle deliklerimizi, metrik 5 vidalarımızı yerleştireceğimiz delik çaplarını şu an deleceğiz. Şu şekilde deliklerimizi oluşturduk ve tümünü seçip eşit yap komutuna girdim. Buradan metrik 5 ise bunu 5.5 veya da 6 yapabilirsiniz. 5.5 ile ben delme işlemi buraya sağlıyorum. Şu bölgede delme işlemi uygulayıp ve bunu onayladım arkadaşlar. Tekrardan bu yüzeye sketch açıyorum. Şimdi metrik 5 imbus vidamızın arka bölümündeki çap değerini çizeceğim arkadaşlar burada. Burada seçimi uyguluyorum arkadaşlar. Şu şekilde 4'ü de seçtik ve hepsini seçip ve eşit yap komutuna girerek bunu onaylıyorum. Buradan metrik 5 vidamızın arkadaşlar arka bölümündeki çap değeri bir saniye arkadaşlar. Metrik 5 vidamızın şimdi matkap çapı 4.2, arka bölümündeki çap değerini çizeceğiz arkadaşlar. Metrik 5'in arkadaşlar arka bölümündeki çap değeri 8.5 çap değerine sahiptir. Burada 8.5 ise arkadaşlar bunu ne yapabiliriz? 9.5 yapabiliriz. 10 da yapabilirsiniz. 10 da yapalım ya da mesela her iki taraftan ya 0.25 mm'lik mesafeye sahip olan bir değer de verebiliriz buna. Sadece o bölgelere çakışmasın diye, yani tolerans değerini çok iyi bir şekilde ayarlamak gerekiyor aslında burada. Metrik 5 ise arkadaşlar kalınlık değeri 5'tir. Biz bunu 6 yapıyorduk. Size de söylemiş olduğum gibi. Çünkü imbus vidamızın ben burada dışarıda kalmasını istemiyorum. İçeride kalmasını istiyorum. Bunu bu yüzden 6 yaptım ve onayladım arkadaşlar. Şu noktalarına da arkadaşlar birlik, örneğin birlik bir havşa kıralım. İki tarafa da tekrardan izolasyona çıkıp ve bu parçalarımızı bir renklendirelim şöyle.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bu şekilde olsun. Şu an dişi plakamız, dişi arka plakamız, dişi hamil, dişi çekirdeğimiz, yolumuzu çizdik. Bağlantı deliklerimizi koyduk. Kolon deliklerimizi yerleştirdik. Bu sistemde dişi çeliğimiz ile dişi hamilimiz arasındaki bağlantı deliklerini yerleştirdik. Burada şu an yapmamız gereken başka bir şey kalmadı. Şu an bu işlemi biz bitirdik ve bundan sonraki aşamamız ise erkek tarafına geçmemiz olacaktır arkadaşlar. Tekrardan bu parçalarımızı açıyorum arkadaşlar. Burada şunları tekrardan onaylıyorum. Buradan şimdi bu çizmiş olduğumuz PA şu an görünen katı gövde, bu flanş olarak burada belirtiyorum isimleri. Bu hangi bölümde? Dişi bölümde bulunduğu için dişi bölümün dosyasına aktardım bunu. Tekrardan kaydet butonuna basarak ve bunu kaydettim seçimimizi. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar bundan sonraki yapacağımız işlem ise şu noktalar arasında, yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Şunları da alalım. Bunlar da bizim için önemli. Yolluk çekicileri yerleştireceğiz şimdi arkadaşlar burada. Tekrardan şeffaflık görünümünü açtım ve şu şekilde görmüş olduğunuz gibi burada yerleşim sağlıyorum. Bu bölge arasındaki mesafeyi 50 mm yapmıştık. Bunu 25 yapıyorum. Tam orta noktaya göre bunu ayarlamak istiyorum ben. Bunu da 75 yapalım. Tekrar bunu seçiyorum ve bütün tam olan çizgileri, yani bunları kesikli çizgiye dönüştürdüm. Çünkü onlarla işim yok. Bunlar sadece referans olarak ve delik çaplarını göstermek için bunları kullandığım için böyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu seçimleri gerçekleştirdikten sonra bunları aldım ve eşit yaptım. Burada arkadaşlar şimdi kullanacağımız silindir başlı itici sistemi aslında. Bu sistemi geri vurucu dediğim sistem bu aslında. Geri vurucu sistemi dediğimiz bu arkadaşlar. Silindir başlı bir itici sistemine sahip olan bir parça aslında. Silindir başlı itici sistemlerimiz arkadaşlar. Burada ben onluk bir silindir başlı itici kullanmak istiyorum. Onluk silindir başlı itici. Burada arkadaşlar bunu tümünden şu noktaya kadar, yani şu noktaya kadar katılıyorum. Kesme işlemi uygulamıyorum. Kesimi birazdan göreceğiz şimdi. Sunucu birleştirme menüsünü kapatarak bunu onayladım. Tekrardan arkadaşlar bu bölgeye tekrardan sketch açıyorum ve tekrardan şuraya gidiyorum. Şu şekilde silindir başlı iticimizin arka bölümündeki olan kademelerini çiziyorum burada.
Hepsini seçtim arkadaşlar. Eşit yaptım. Silindir başlı iticimizin arkadaşlar onluk silindir başlı iticinin arka bölümündeki çap değeri 16'dır. Bunu da 16 olarak giriyorum. Ve bunu arkadaşlar kalınlaştıracağız. Şimdi silindir başlı iticimizi, onluk silindir başlı iticimizin kalınlık değeri 5,05 değerine sahiptir. 0,5 aslında tolerans değeridir. Burada 5,05 olarak ben giriyorum. Burada arkadaşlar bunu da sunucu birleştirme menüsünü kapatarak bunu onaylıyorum ve bu parçamızı gizliyorum. Buradan birleştir komutuna girerek şu şekilde yapmış olduğumuz parçalarımızı bunları seçip ve buradan bunları birleştiriyorum birbirine. Birleştirme işlemi gerçekleştirildikten sonra arkadaşlar erkek bölümündeki şu itici plakası bize lazım olduğu için bunu açtım. Buradan girinti komutuna girerek şu gövdemizi seçiyorum ve şu parçalarımızı seçiyorum ben arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şu şekilde. Bunları seçtim. Şurada da şimdi birazdan size göstereyim onu hemen. Şurada da girinti komutuna girerek ve hamlemizi bu parçalardan çıkarıyorum. Çünkü bunlar boşluk yapıya sahip olacaktır. Girinti komutumuz boşlukları elde edebilmek için ya da formlu yüzey, özellikle kalıp modellemelerinde bu çok önemli bir yere sahiptir. Özellikle girinti komutu şu şekilde girinti komutuyla bu boşluklarımızı oluşturduk. Aslında burada şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Biz tek bir komut sistemi ile burada hem deliklerimizi deldik, hem kasa hem itici plakasında hem de parçalarımızı çizmiş olduk aslında. Yani tek hamlede iki sefer yapmamıza gerek kalmadan bunlara bu şekilde bir renk verelim. Şöyle yapalım. Bu parçamıza da bir renk verelim arkadaşlar. Şöyle olsun. Şimdi bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar şu şekilde görmüş olduğunuz gibi kasanın alt bölümünü şu noktalarda arkadaşlar bunlara yay yerleştireceğiz arkadaşlar. Yay yerleri olacak bunlar. Şu noktalar bizim yay noktalarımız olacaktır. Şimdi biz yay yerini nasıl belirliyoruz? Yayın çapını nasıl belirliyoruz? Bunu izah etmek istiyorum. Şu şekilde seçip ve eşit yaptım. Yay yerini belirlemek için arkadaşlar standart olan bazı yaylarımız mevcuttur arkadaşlar. Şimdi söylemiş olduğum gibi kalıp elemanları kitapçıklarına falan da siz bakarsanız şimdi hafif yükler için yeşil yaylarımız vardır örneğin. Orta ağırlıklı yaylarımız için Mavi yaylarımız vardır. Ağır yükler için kırmızı yaylarımız vardır arkadaşlar. Ve çok ağır yükler için sarı yaylarımız vardır arkadaşlar. Şu an bu kalıbımız o kadar yüksek bir ağırlığa sahip olan bir kalıbımız kalıp olmadığı için ben burada mavi yay kullanmak istiyorum. Burada şimdi onluk çapa göre ayarladığımız için arkadaşlar onluk çapın için yay değerimiz yayın iç çap ve dış çaplarını burada ayarlamamız lazım. Yayın dış çapı 20'dir arkadaşlar. Bunu 21 yapıyorum. Arada 1 mm'lik her iki taraftan 0.5 veya 0.5 mm değerlerine sahip olan boşluk değerleri veriyorum burada. Burada arkadaşlar ben 89'luk yay kullanmak istiyorum. Daha doğrusu biz bu yayları kesebiliyoruz artık. Size söylemiş olduğum gibi 1, 2, 3 videolarımda bunu söylemiştim. Bundan bahsetmiştim. Yayları kesebiliyoruz da sonraki aşamalarda ve yay yerini veya da konumlamamıza göre de bunları ayarlayabiliyoruz. Bunu onayladım. Ve tekrardan sketch'ten çıktım. Şu anki buradaki mesafemiz çok önemli aslında bizim için. 55. Bunun numuneyi çıkarabilmek için gerekli olan yeterli haldeki mesafemiz arkadaşlar. Şu an burası 55, 40 mm buradan dedik. Toplam 95 mm. Yani yayımız 40 mm içeride ve şu bölge 55, 40 mm yaklaşık olarak 50, pardon 48, 49 mm bu bölgede olacaktır. Bunu daha uzun yayla seçebiliriz arkadaşlar. Mesela 89'luk yaydan hariç hangi yaylarımız var? Mesela 102'lik yayımız vardı. Mesela bunu 102'ye göre ayarlayıp bunu 102'lik yaya göre ayarlayıp arkadaşlar şu yüze kadar indirebiliriz aslında. Şu noktaya kadar da indirebiliriz. Daha doğrusu 102'lik yayı alıp o bölgesini bu mesafe kadar kesip şu bölgeye entegre edebiliriz. Yay konularında sıkıntı olmaz arkadaşlar. Ölçüleri zaten mevcuttur. Bunları sipariş halinde veya da özel üretim şeklinde de üretme işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Önemli olan bunların konumları ve bu şekilde çalışma prensibini öğrenmek aslında. Asıl amaç bu. Bizim anlatmak istediğimiz buradaki konu da arkadaşlar budur zaten. Burada arkadaşlar şimdi iticilerimizi çizmemiz gerekmektedir. İticiler ve bağlantı konumlamalarını ayarlayalım isterseniz. Şu iki parçamız, yani dişi plakamız ve itici plakamız ve itici arka plakamız arasındaki bağlantı işlemini sağlamak için buradan şu şekilde tekrardan şöyle ben bir sketch aldım arkadaşlar. Bunu 70 mm yapıyorum ve bunu da arkadaşlar 195 mm ya da 200 de yapabiliriz bunu. Şu şekilde bunları ayarlayarak ve bu bölgelere delik konumlamalarımızı yerleştiriyorum bu şekilde. Bütün deliklerimizi seçiyoruz arkadaşlar ve eşit yapıyoruz bunları. Bu iki plakayı Metrik 8'de bağlamamız bile yeterli olacaktır arkadaşlar. Metrik 8'lik vida bunun için yeterlidir kesinlikle. Bunu tümünden delme işlemi uygulayarak ve bunu onayladım. Bundan sonra ise tekrardan arka plakayı referans alarak metrik 8 vidamızın girebileceği şekilde bu bölgelere çaplarımızı çiziyoruz. Şu şekilde. Tekrardan seçiyorum arkadaşlar ve tekrardan bunu onayladım. 8, metrik 8 ise bunu 8,5 yapabilirsiniz ya da 9 da yapabilirsiniz. Şu şekilde şu noktaya kadar gelecek arkadaşlar. Tepe noktasına kadar şu yüzeyi seçiyorum ben. Tekrardan referans alıyorum arkadaşlar. Şu yüzeyi sketch açıp ve tekrardan dairelerimizi seçiyorum. Buradan input vidamızın arka bölümündeki kademesinin gelebileceği şekilde bunu ayarlıyoruz. Diğer bağlantı deliklerimizi açtığımız şekilde de onlarda da aynı sistem mevcut olduğu için burada da aynı işlemi yapıyorum ve bunu eşit yapıyorum. Şimdi metrik 8 arkadaşlar. Metrik 8'in input çap değeri arka taraftaki çap değeri 13'tür. Bunu 14 yapıyorum ben. 1 mm'lik her iki taraftan 0.5 0.5 mm'lik paylar bırakarak bunu onaylıyorum. Metrik 8 ise bunu 9 yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bunu onayladım. Ve arkadaşlar şu anki videomuzu burada bitiriyoruz. Bir sonraki derste kaldığımız yerden devam edeceğiz buna. İyi çalışmalar dilerim.